Evimde bulunan 3D yazıcıdan sürekli sosyal medyada maruz kaldığım bir videodaki bir baskı yapacağız. O da ne derseniz böyle meyve veya sebzeleri yıkayabilen bir baskı. Bu baskıyı önce izleyelim nasıl yapıldığını, sonrasında da biz yapmaya başlayacağız. Alacağımız bu baskıyı biraz internetten araştırdıktan sonra birden fazla versiyon olduğu ve versiyonların ücretli veya ücretsiz olduğunu fark ettim. Ama tamamıyla bu videoda gösterdiğim gibi bir versiyon buldum. MakerWorld sitesinde tamamıyla ücretsiz. Hatta açıklamalar kısmında bunu paylaşıyor olacağım. Ücretsiz bir şekilde indirip bunu yazıcılarınızda basabilirsiniz. İsterseniz şimdi baskıya geçelim. Alacağımız baskıyı Solvix filamenti üretmiş olduğu sarı ve kırmızı filamentlerini kullanacağım. Her iki filament de PLA cinsi bir filament olduğunu söyleyebilirim. Az önce baskılarımız bitti. Tablamızdan çıkartmıştık. İki farklı renk yapacağımızdan bahsetmiştik. Kırmızı ve sarı filamentlerden yaptık. Bunları da birazcık esnek olmuş. Belki benim ayarlarımdan dolayı olmuş olabilir ama birazcık esnek olmuş. İyi mi kötü mü bilmiyorum ama çok da fark etmez. Arkasında tahliye çıkışları var. Şöyle göstermek gerekirse tabii görünüyor mu bilmiyorum ama şöyle göstermeye çalışayım. Belki görünür. Şu tarafta musluktan gelen su içeriden dönecek. O dediğim gibi arkadaki tahliye çıkışlarından çıkacak. Sonrasında da o videoda göründüğü gibi böyle dönmeye çalışacak. Bakalım olacak mı? Göreceğiz, test edeceğiz. Aynı şekilde de bunda da tahliye çıkışları var. Bu şekilde buradan da musluktan gelen su içeride dönecek bir şekilde bir tasarım yapılmış. Güzel olmuş. Şimdi gelin hadi test edelim o videodaki gibi. Az önce aldığımız baskıları test ettik. Aynı videodaki gibi dönme hareketi vesaire yaptı. Temizleme işlemi yapabilecek düzeyde olduğunu gördük. Her zaman yaptığımız gibi videolarda 10 üzerinden bir puanlama sistemimiz vardı. Benim buna puanım 10 üzerinden 6 olacak. Sizin bu baskıya puanınız kaç oldu yorumlara bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.